Merhaba değerli izleyicilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.